Arkadaşlar, asrınla eğlenceli dakikalar merhaba. Arkamda neden elektrik süpürge makinesi var diye soranlar. Çünkü bugün evi süpürme videosu çekeceğim. Siz de öğrenirsiniz ama şurada benim küçük kardeşim var gördüğünüz gibi. Onun videolarını aslında eğlenceli dakikalarda görebilirsiniz. Evet, şimdi şurayı açmayı öğreteceğim size, bakın. Açtım. Yukarı çekince açılıyor. Şimdi bakın, ben şu makinemi koydum. Bakın şu, şu yanında şurada bir tane kırmızılı buton olacak. O butona basılı tutup çalışıyor makine. Şöyle de süpürebilirsiniz işte. Ama biraz zorlanabilirsiniz. O yüzden isterseniz böyle taşlar süpürebilirsiniz. Ben bu arada yandayım. Şimdi ben kamerayı arada bir yönlendireceğim. Bakın bu arada. Ay, küçük kardeşim olabilir misin? Şimdi arkadaşlar, ay halıyı çekiyor. Evet, tamam. Evet arkadaşlar, şöyle süpürüyorum. Şöyle süpürüyorum. Gördüğünüz gibi. Ama şey de yapabilirsiniz şöyle. Bakın. Şurası var ya, bakın şurası. Oranın altında şöyle bir çizik var. Şöyle sıkı sıkı döndürebilirsiniz. Şöyle. Bakın ben döndürüyorum. Arkadaşlar açamadım. Bekleyin. Ben tutuyorum kamerayı şu an. Dur. Durun arkadaşlar. Bakın. Böyle çıkartabilirsiniz. İsterseniz de şey şöyle de şurasını şöyle açıp şöyle takabilirsiniz. Şimdi burası çok yapışkandır bakın. Gördünüz mü? Şimdi bakın böyle çok yapışkan çekebilir ve hafif. Şöyle bakın. Böyle çekebilir. Şöyle. Evet. Şimdi yerleri şöyle. Şimdi, evet, önce koltuklar.
Önce koltuklar.
Şimdi önce koltukları süpüreceğiz. Hadi gelin koltuklara. Burada koltuğumuz. Bakın bu arada şurası da bizim evimizin televizyonu, orada şarkı çalıyor güzel olsun diye. Evet, şimdi şöyle süpürebilirsiniz. Bu arada sizin için öğretiyorum. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Ben altı yaşına gir, ben Bu arada ben altı yaşına girdim. Doğum günümü çekseydim belki iyi olurdu. Bilmiyorum ama çekmedim. Şarkının sesini açayım. Bakın bu da benim kardeşim oyuncağı.
Farkına ver onu. Farkına ver onu.
Tamam. Hayır, görünce hemen böyle. Şarkı güzel değil mi? Bakın böyle manzaralar da var. Şimdi aşağıya biraz kardeşim görsün. Tamam, ben de. Arkadaşlar şöyle süpüreceksiniz, böyle böyle. Sonra saçlarınızı şöyle süpürebilirsiniz. Sonra çevire koltukları çevirebilirsiniz.
Asrıncığım sonra ne yapacaksın? Koltuklardan sonra ne yapacaksın?
Halıyı süpüreceğim, halıyı kaldıracağım, sonra parke süpüreceğim. Yani bir sürü uzun dakikalarımız olacak.
Çok harikasın. Yalnız o kadar uzun video olmaz. Şimdilik o zaman hoşça kalın de. İşlerimizi bitirince bir de temiz halini gösterelim.
Yok, bu, bu videoyu bitirelim, sonra ikinci videoyu da halıyla gösterelim.
Olur, tamam.
Tamam. Arkadaşlar bay bay. Böyle bir buton var, bir zil işareti var, şöyle sallanır. Ona basmayı unutmayın. Sakın dislike'a basmayın. Görüşürüz. Bay bay.